Sevgili yükselen aslanlar, on beş yirmi bir Mart haftasına hoş geldiniz. Evet, yükselen dedim biliyorsunuz artık. Yükselen burca göre yapılıyor öngörüler değil mi efendim? Evet sevgili yükselen aslanlar, pazartesi salı öğleye kadar Ay dost burcunuz Koç burcunda dokuzuncu evde bir derinliktir gidiyor hafta başı. Bir hayatı sorgulamalar, hayat görüşünüz, hayat felsefeniz, maneviyatınız, bir derinlik var bu hafta başında sizde. Bir pazartesi öğlen akşama kadar bir tek bir Ay Plüto karesi olacak ki o işte o derinliği biraz bozabilir. Çünkü Ay Plüto karesi bizi takıntılı yapar. Birden böyle bir, bir şeyleri kafamızda çok büyütebiliriz. Duygusal anlamda kendimizi çok bastırılmış hissedebiliriz. Buna dikkat edin. Bir de sizin özelinizde özellikle de böyle bir Ay Plüto karesi sanki diyor ki böyle yurt dışı bağlantılı bir takım ticari faaliyetleriniz, ilişkileriniz varsa oralarda zorlanmalar olabilir. Ya da uzak akrabalarınızla, özellikle eşinizin akrabalarıyla ya da torunlarla ilgili de bir sıkıntı olabilir. Şimdi salı öğlen, çarşamba, perşembe gecesine kadar Ay Boğa burcunda, onuncu evinizde haritanızın tepe noktasında, demek ki kariyer konuları hafta ortası ön plana çıkıyor. Belki üstlerde görüşmeler, iş yoğunlukları, kariyer konuları, bir yandan ailevi gündemler illaki onuncu evde. Özellikle böyle annemize anlatır onuncu ev ama genel olarak da ailevi gündemler eşinizle de olabilir. Genel olarak ailevi ilişkiler, aileden gelecek haberler, ailede bir trafik dikkat çekiyor. Orada dikkat etmeniz gereken dönem çarşamba sabahı. Çünkü çarşamba sabahı bir Ay-Uranüs kavuşumu olacak. Ay duygular, Uranüs anilikler, demek ki bir fevrilik olacak çarşamba sabahı. Birdenbire özellikle ailevi ilişkilerde ya da kariyer ilişkilerinde lüzumsuz bir gerilim yaşayabilirsiniz. Çarşamba sabahı sakin olacağız. Evet, cuma ve hafta sonu Ay İkizler Burcu'nda on birinci evinizde olacak. Demek ki cuma ve hafta sonunda hala aklınız fikriniz kariyerde. İş konularında bir takım planlar yapıyorsunuz ama bir yandan da çok güzel, orası sosyal çevre ilişkilerini anlatıyor. Canınız bir sosyalleşmek de istiyor sevgili yükselen aslanlar. Ne bileyim bir sevgiliyle vakit geçirmek istiyor. Bu anlamda güzel. Fakat orada yine bir şeye dikkat edeceğiz. O da efendim nedir diyecek olursanız Ay Mars kavuşumu. Cuma akşamı. Çok da güzeldir cuma akşamları ama orada bir Ay Mars kavuşumu biraz güdüsel yapacak. Yani orada böyle bir gerginlik, bir lüzumsuz duygusal bir taşmalar olabilir. O yüzden o akşamı iyi kontrol edin, iyi yönetin, öyle söyleyeyim. Oraya biraz dikkat edelim. Şimdi yirmi Mart Cumartesi itibariyle yönetici gezegeniniz Güneş artık Koç burcuna giriş yapıyor. dokuzuncu evinize ve bir ay orada kalacak. Demek ki yirmi Mart itibariyle dokuzuncu ev konuları ön plana çıkacak ama dokuzuncu evin konuları derya deniz. O yüzden örneklerle gideceğim. Fakat Güneş'in dokuzuncu evinize geçişiyle beraber hayata bakış açınızı sorguladığınız ve değişimlerle hayatınızı yola koymak istediğiniz bir döngü başlıyor sizler için. Bu her şey olabilir. Hayat görüşünüz, yaşam felsefeniz, maneviyatınız, zaten bunları çok sorgulayacağınız bir dönem başlıyor.
Ayrıca dokuzuncu ev konuları geniştir dedim. İlk konusu eğitimler. Birçoğunuzun eğitimlerle ilgili gündemleri olabilir. Akademik süreçler, iş eğitimleri, kişisel gelişim için bir eğitim, bunlar ön plana çıkabilir. Hukuki süreçleriniz varsa bunlarla ilgili süreçler hızlanmaya başlayabilir. dokuzuncu ev yurt dışı bağlantılı konuları anlatır. Yurt dışı bağlantılı gündemleriniz varsa orada bir hızlanma olabilir. Belki de yurt dışı ticaret yapıyorsunuz, yazışmalarınız var. Orada bir takım haberler gelmeye başlayabilir. dokuzuncu ev yayıncılık sektörünü anlatır. Eğer benim gibi bir takım yayınlar yapıyorsanız orada bir takım hareketlenmeler olabilir. Tanıtım, pazarlama faaliyetleri için çok güzeldir. Ayrıca dokuzuncu ev uzaklarda yaşayan tanıdıklarımızı, ayrıca uzak akrabaları, eşimizin akrabalarını ve torunları anlatır. Onlarla ilgili planlar, konular, gündemler, onlardan gelecek haberler, bütün bunlar ön plana çıkmaya başlayabilir.